Bir milletvekili adayım da geldi. Bakın bu iki arkadaş dağıtıyordu.
Merhaba.
Bu iki bu arkadaşlar da emrini verdiğini söyledi. Kesinlikle bununla alakalı hemen şu anda bir işlem uygulanmasını rica ediyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın altında bizim logomuz var.
Merhaba.
Bizim böyle bir şeyimiz yok yani.
Kim dağıtıyor? Kim dağıtıyor bunu?
Terbiyesizlik bu. Bu iki arkadaş dağıttı.
Biz dağıtıyoruz abi.
Niye dağıtıyorsunuz?
Beraberinde üç arkadaş daha vardı. Bunlar da emir
Abi genel başkanımızın söylediği sözler.
Sen nesin?
Ne söylemiş genel başkanım?
Partide neysin?
Başörtülü bir metrekarelik bez parçası dedi.
He.
Ha.
Görüntüleri var. Tamam. Dağıtıyoruz bizim bu şekilde
Nerede söyledi genel başkanımız böyle bir şey?
televizyonda
Hangi televizyonda? O sizin televizyonda.
televizyonda yo sizin televizyonlarınızda, bizim televizyonumuza çıkmıyor ki zaten.
Hangisi söyledi? Hangisi söyledi?
Neyse şey geliyor, polis, polis geliyor.
Hadi aç internette çıkarın.
Ya neyse ne.
Sen kimsin?
Neyse ne bir dakika ya.
Kimsin sen?
Ben ilk oy hareketinin
Ee, Türgev'in, Türgev'in
Ne?
türgev değil. İlk oy hareketinin ilçe temsilcisi.
Babacım TÜGVA mıydı Türgev miydi önceki görevi?
İlk oy hareketinin evet tamam.
Bak biz seni bir daha dört yolda tartışmıştık. Hatırla, beni hatırla.
Sorun değil. Ben bunu TÜGVA adına
Aynı şekilde
Bir de
yapmıyorum.
tartışmıştık.
delikanlı gibi dağıtıyor diyeyim bari, delikanlı gibi doğruyu
Sen TÜGVA'nın, TÜGVA'nın,
Hayır hayır hayır.
söyleyeyim bari.
TÜGVA'nın, TÜGVA'nın, TÜGVA'nın Esenler Şube Başkanısın değil mi?
Delikanlı olun bari, yaptığınız gibi delikanlıca anlatın.
Bu ne?
İşte abi ilk oy
TÜGVA'nın Esenler Şube Başkanısın değil mi?
Bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim.
hareketi.
Bu ne?
TÜGVA'nın
Bu ne?
L G B T aile düzenini niçin bozsun ki?
Ya başkanım, Ali bir saniye, bir saniye.
Bizim başkanımızın.
Hadi bir dakika. Bir dakika.
Ben farklı bir şey söyleyeyim sana.
Gerek yok, polis arkadaşlar burada.
Tamam, polisler gelmiş.
Ben farklı bir şey söyleyeyim.
Biz polislerle gerekli
Aldım aldım, bende var. Şey Ali.
Yok yok benim değil.
Başkanım, gençler,
Ama sen sen bunu alıp da böyle sanki genç, C H P'nin gençlik kolları gibi bunu dağıtırsan bu alçaklıktır, alçaklıktır.
biz C H P'nin gençlik kolları olarak
Ya benim logomu
Bak, bak,
dağıtmıyoruz zaten.
kullanıyorsun burada.
bak,
Altı
Ya tamam da
bu, bu
ok var burada. Altı ok, altı ok.
karaktersizlik ya yap.
alçaklıktır.
Kardeşim.
Altı ok var burada.
Bak dinle beni, dinle beni.
Sana kim verdi bu emri ya?
Şimdi sen,
Benim gençlik örgütü başkanı.
Bir dakika kardeşim.
ha, sen, sen dinle beni.
Ben sana böyle bir şey dağıt dedim mi? Kapıda göre dağıtamazsın ya.
Atakan bir dakika.
Sen zaten bana diyemezsin ki.
Bak, sen kendi gençlik kolu başkanının ya da kendi genel başkanının, kendi cumhurbaşkanı adayını tanıt, tanıt.
Bir saniye. Tamam sayın vekilim. Sayın vekilim bir dakika. Bir dakika.
Ama sen burada benim genel başkanımın altına ismini yazarak bunu sanki Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı gibi ya da onun yöneticileri gibi, Cumhuriyet Halk Partili gibi sanki biz böyle bir şey yapıyormuşuz gibi dağıtırsan bu alçaklıktır.
Bülent Bey. Tamam. Sizin konuştu. Tamam. Ben bir şey
Bak. Al onu, al onu da al, onu da al. Gitmesin o. Nereye? Nereye?
Provokasyon al.
Emniyete geliyorum, emniyete geliyorum.
Çık. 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 Çık.
Tamam bir dakika, tamam bir dakika.
Çık. Çık. Al onu.
Bak tutuyorum.
Al onu.
Al onu. Al onu.
Abi. Alıyor zaten, alıyor zaten, alıyor. Alsın.
Al onu.
Hayır, alacak.
Tek kontağı, tek kontağı. Tek kontağı.